Karlı bir İstanbul öğlesinden herkese merhaba. Bugün üç maddede deneme netlerinizi nasıl arttırabilirsiniz? Bunu e, açıklayacağım, söyleyeceğim siz değerli L G S öğrencilerine. Burada da örnek olarak bir deneme var. L G S'nin kendisi gerçi bu. Yani deneme sonuç olarak. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Birinci maddemiz deneme analizi. Bu şöyle, mesela ben çıktım bir deneme sınavından, mesela bakıyorum şunu yanlış yapmışım. Şunu yap, yanlış yapmışım. Mesela ne bunun konusu? E, sayısaldan göstereyim. Mesela ben şunu yanlış yapmışım. Ne bunun konusu? Kareköklü ifadeler. Benim ne yapmam gerekiyor? Kareköklü ifadeler konusunu bir güzel tekrar edip, konuyla ilgili bilgileri tekrar edip onunla ilgili test çözmem gerekiyor. Neden bunu yapmam gerekiyor? Gerekiyor da gerekiyor. Sonraki gireceğim deneme sınavında kareköklü ifadeler konusundan yanlış yapmamak için, diğer konular için de aynı şey geçerli. Mesela D N A'dan yanlış yapmışım. D N A ile ilgili tekrar yaptım. Onunla ilgili test çözdüm ve inşallah ben önümüzdeki deneme sınavında D N A konusuyla ilgili yanlış yapmayacağım. İlk maddemiz böyleydi. Şimdi deneme sınavına gireceğiz. Deneme sınavını evde yapacağız. Bunun için ne yapmalıyız? Motive olmalıyız. Motivasyon da şöyle olabilir. Mesela siz bir okula gitmek istiyorsunuz. Mesela Galatasaray Lisesi. Kafanızda Galatasaray Lisesi'ni canlandırıp Galatasaray Lisesi'ni düşünüp böylece motive olabilirsiniz ve siz de zaten güzel güzel çalışmıştınız sınavın öncesinde. Bir de motivasyonunuzu da aldınız. Artık önünüzde kimse duramaz. Üçüncü taktiğimiz sınav sırasında, deneme sınavı veya normal sınav sırasında e, uygulayabileceğiniz bir taktik. Turlama taktiği. Bu şöyle, mesela sınavda kolay sorular vardır. Kolay soruları yaptınız, yaptınız, yaptınız. Zor soruları bıraktınız. Çünkü zor soruları ilk başta uğraşırsanız çok zaman kaybedersiniz ve çok kolay soruları bile yapamazsınız zaman kaybettiğiniz için. O yüzden zor soruları sona bırakıp onlara en son dönmeniz gerekiyor. Ee, neden böyle yapmanız gerekiyor? Çünkü az önce de bahsettiğim gibi kolay sorulara vakit ayıramazsınız ve bu da sizin puanınızı düşürür. Eğer puanınızı düşürmek istemiyorsanız, hatta arttırmak istiyorsanız ee, turlama taktiğini de bence uygulamanız gerekli. Hatta uygulayın yani, ne zarar gelecek. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunduk. Ne yaptık bugün? Ee, bu sınavlarda, deneme sınavlarında netlerinizi nasıl arttırabilirsiniz? Bunlarla ilgili taktikler verdim sizlere. İnşallah hepinizin bu taktikleri uyguladığınızda deneme netleri artar diyorum ve sizden şöyle bir yorum isteğim var. Videoyu kapatıyoruz artık. Beğenip beğenmemek, abone olup olmamak size kalmış. Yorum isteğime geleyim. Şu anda yaptığınız, olduğunuz, üzerinizde uygulanan denemelerde kaç puan yapıyorsunuz, kaç net yapıyorsunuz ve hedeflediğiniz okulun mesela Ee, Galatasaray Lisesi benim aklıma da en iyi o olduğu için o geliyor hep. Ee, hedeflediğiniz okulun yüzdelik dilimi ve aldığı puan geçen seneye göre neydi? Ee, bunları ben de benle yorumda paylaşırsanız çok sevinirim. Zaten az çok biliyorsunuzdur benim kanalımın bir izleyicisiyseniz yorumlara bakıyorum, kalp atıyorum, yanıt veriyorum. Yani iç içeyiz sizle, böyle, böyleyiz. Korona ol, olsun. Az önce söyleyemedim. Korona olsa da biz böyleyiz sosyal medya üzerinden. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Duh.